Mi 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 mi. Mi mi mi.
Ulan Enes amca kalksana, git de güneşte yatma, git şu kenarda yat.
Ha? Burada yatayım en iyisi. Bir dakika. Bura benim evim değil ki.
Benim de evim değil, kimin evi?
Allah Allah. Bebek Sonic biz neredeyiz?
Ne bileyim anlamadım ki. Güneşte yatma Enes amca, kafana güneş geçer.
Evet ya çok sıcak. Bebek Sonic burası neresi? Aa! Lan çöldeyiz biz yine.
Ana bu çöl ha.
Çöl burası. Lan burası çöl. Biz bir ara daha çöldeydik. Orasına benziyor.
Evet, ne yapacağız?
Ne bileyim bebek Sonic. Bir gelsene benimle. Aha araba var, araba var. Araba yok, tekerleği yok.
Ona arabanın tekerleği bile yok. Kalmamış tekerleği.
Kalmamış vallahi. Ne yapacağız bebek Sonic ya?
Ben biliyorum bunu. Biz tekerlek bulmuştuk geçeninde. Bunları da bulmalıyız.
Bence de olabilir. Burada bir şeyler var mı? Korkutucu bir şeyler yoktur inşallah. Öcü falan. He, yok yok. Bu sefer yok bebek Sonic. Tam buralarda sandık da yok. Gel bakalım. Beni takip et bebek Sonic. Şu sol tarafa doğru gidelim.
Şu tarafa. Hadi gidelim o zaman.
Of ya. Yine buralarda kaldık. Arkadaşlar geçen bu çöl videosunu izlemediyseniz biz ona 5000 like istemiştik. Galiba 5000 like geldi ona. Emin değilim. O zaten önceki video, onu da izlemediyseniz arkadaşlar i butonundan şu an sağ üstten izleyebilirsiniz. Of of. Acil ama acil bulmamız gerek arkadaşlar tekerlekleri. Şu tarafta bir tane benzinlik var. Gel bebek Sonic benzinliğe girelim. Burada bir şeyler oluyor. Bu ne? He, bir şey değilmiş. Aa benzin. Birazcık benzin var. %2 benzin var. Arabayı buraya getirebilsek. Aha wrench çıktı. Bir tane kılıç çıktı. O kadar bebek Sonic. Başka hiçbir şey çıkmadı. Wrench'te kılıcımız var. İyi tamam.
Tamam, ne yapacağız şimdi?
Wrench'i aldık işte. Devam edeceğiz. İleriye doğru gel. Devam edelim. Şurada ileride bir yer. Aa elektrikli bir yer var bebek Sonic.
Ne ona gördüm ne elektrik yani.
Gördüm gördüm. Gel. Benim. Aa! Elektrik çarpıyor orada. Gördün mü bebek Sonic? Koş koş, çok merak ettim. Bebek Sonic buradan bir yerden geldi o şimşek değil mi?
Evet, kesin bu trafonadan geldi.
Aa buna dokun bakayım.
Oradan arkadan geliyor.
Burada bak bu elektrikli yerden geliyor. Buna bir dokun bakayım, elektrikli mi bu?
Bilmiyorum ki, deneyim mi? Dokunursam ne onu?
Hiçbir şey. Yakınına yaklaş, bir de dibine çok yaklaş.
Ay, ne ne? Yakın. Abo! Abo! Elektrik yapıyor ne Enes amca?
<laughs> Evet. Bir dakika. Bebek Sonic tamam dur, şaka maka. Aa, bu niye şimşek çarpıyor buraya bre? Allah Allah. Bu ne be? Ne oluyor be? Sesleri duyuyor musun bebek Sonic? Bir şeyler Ha! Ses duyuyor mu?
Ana, Enes amca öcüne kapıyor.
Burada hiçbir şey yok. Ne oluyor ya? Nereden geliyor bu ses? Bebek Sonic buradan bir yerden ses geliyor ama anlayamadım. Ha, İçeriden mi geliyor?
İçinden geliyor herhalde.
Bilmiyorum ki. Bebek Sonic buradan bir yerden bir ses geliyor. Fark ettin mi?
Evet, bizi dolandırıyor etrafta.
Aa! Bebek Sonic! Bebek Sonic! Bebek Sonic! Gördün, gördün, gördün mü? Gördün mü?
Abo, abo, gördüm, gördüm, gördüm.
Gördüm. Ben de gördüm. Oh, orada bir yerde gördüm ben.
Ben de gördüm. Hey, kardeşim benim, dur yerinde.
Hey, dur yerinde.
Pika pika, pika pika.
Ha, Bebek Sonic bu ne? Şunun tipe bak.
Ana, Enes amca bu Pikachu.
Ana bunun burada ne işi var? Hey! Sakin ol, sakin ol Pikachu. Sakin ol. Biz sendeniz, merak etme.
Merhaba merhaba, ben de senin gibi hızlı koşabiliyorum.
O hızlı, ah ah ay elektrik çarptı bana.
Pika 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 Pikachu.
Hey hey, sakin ol, sakin ol. Aa, hey hey, dur dur dur. Biz bir şey yapmadık sen. Bezin bezin bezin, dikkat.
Abo abo, dur kardeşim benim. Takım olalım takım. Gel gel bir senin deniz gel gel beni de gel.
Ya tipe bak, çok tatlı sen. Gel sana bir dokunayım, çok merak ettim dokununca ne oluyor sana. Dur bakayım, dokunayım şey. Allah belanı. Ay Bezin.
Abo Enes amca elektriği yedin ya.
Vallahi ah 200 volt elektrik yedim galiba. Hey sakin ol. Bize yardım eder misin buradan kurtulmada?
Pika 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 pika.
Allah Allah, bir şeyler diyor ama anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum Enes amca. Bunu anlamak için bir şeyler yapıyorlardı. Öyle anlaşılıyordu bunlar.
Harbi mi? Tamam. Oh! Oh! Bizi bir yere götürüyor bebek Sonic, gel gel. Aha zombiler. Polis zombiler. Alın size. Al. Ha, bu da öldü. Şunu da öldür.
Anam Enes amca dikkat, elektriği sen de yeme.
Dur yiyorum zaten ya. Arada sırada elektriği ben de yiyorum.
Pika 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 pika.
Aa, sinirli biraz bebek Sonic, birazcık da agresif galiba. Şunları öldürmemiz gerek. Öldürelim şunları. Şunu öldür.
Pika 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 pika.
Allah Allah. Ne pika pika ne demek ya? Allah Allah. Bu ne demek? Buradaki sandıklar. Oha! Bir şey buldum.
Pika pika Pikachu.
Aa, bebek Sonic sandıktan çıkarttı lan vallahi, baksana. Biliyor mu buraları? Bak bak. Bak elimde.
Vay be, adamın dibisin sen. Gel bir çak beşlik yapalım gel. Pika pika pika.
Allah!
Anam abo elektrik çarptı ne?
<laughs> Gel bebek Sonic gel. Takip edelim. Çok komik birisine benziyor. Arkadaşlar baksanıza, çok tatlı değil mi? Nereye gitti lan? Ha, önümüzde. Gözükmüyor bile arkadaşlar, çok tatlı ya. Bebek Sonic baksana ya. Yumuşacık. Yumuşacık da değil, elektrikli.
Sakın dokunma yumuşacık diyeyim. Çarşının elektriği çarpar var ne?
Vallahi çarpar. Tipe bakın arkadaşlar. <laughs> Yürüyüşe bakın. Çok komik değil mi ya? Vallahi çok komik. Bir de çok tatlı ya. Şunun tipe bakın. Böyle bir tipim olsun isterdim ya. Çok tatlı. Sen çok tatlısın bu arada Pikachu. Haberin olsun.
Pika pika pi pi.
<laughs> Eğiliyor demek ki galiba. Allah! Beşi.
Abo bu ne ya? Bu ne elektriği hep çarpıyor bize. Bu ne bir çözüm bulmalıyız.
Evet ya arkadaşlar, Pikachu da gelsin mi bizimle diğer videolara? Çok tatlı bir şeye benziyor. Dur bakayım, bize yardım ediyor şu an. Çok tatlı bir şeyler yapıyor ama anlamadım.
Pika pika pi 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 pika Pikachu.
Ha, Bebek onu sen giy. Bunu da ben giyeyim. Bir dakika. Tamam. Ne yapacağız şimdi burada?
Pika pi pika.
Aa, galiba elektrikten engellemek için bir şeyler verdi bize Bebek Sonic.
Olabilir ya da canı almayalım diye.
Evet, çok teşekkürler. Bu ama deri, bu pek bir şey yapmaz. Olsun. Aa, bu ne? Dokunmak için. Aa, şimdi dokunabiliriz. Ya ama çok tatlı.
Pika pi Pikachu. Ana oğlum bizi çevirdi de.
Vallahi sevdim Sonic lan. Helal olsun. Aa, pardon, çok pardon, çok pardon.
Pika pi pi pika pika Pika.
Pardon pardon, çok pardon. Pikachu, bilerek yapmadım, özür dilerim. Bebek Sonic'e vuracaktım.
Ana bana niye vuruyorsun ki ya?
<laughs> Dur tamam tamam bebek Sonic, kötü gösterme bizi, gel. Şununla birlikte gidelim.
Ulan çok tatlı, ben biraz daha seveyim yumuşacık ne?
Yumuşacık mı harbiden? Anam harbiden yumuşacık. Merak etme, sana bir şey yapmayacağız.
Pika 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 pikachu.
Aa, üzgün bebek Sonic galiba bir şeyleri şey yapmış, kaybetmiş.
Neyi?
Ne bileyim ya. Gel, biraz üzgün gibi ama. Merhaba. Aa, sandıklar. Yemek! Yemek! Al, al yemek Pika. Al bakalım bebek Sonic, sen de ye. Bir dakika, sana atamadım. Al bakalım bir dakika. Afiyet olsun.
Pika pi Pikachu.
Ana! Ana! Oo, yemek veriyoruz, altın veriyor. Bebek Sonic al bunu. Demiri çıktı. Ben demiri kullanacağım. Şuna bakayım. Al tekerlen birisi. Vallahi çok sağ ol Pikachu. Çok sağ ol. Biz de bu taraflara gelecektik ama senin sayende daha hızlı buluyoruz şu an. Dur bakayım. Burada ne var? Aa, burada da sandık var. Oy, bebek Sonic bana set çıktı. Sana yok vallahi, kusura bakma. Al istersen şapka.
Oğlum bana ne be ya?
Tamam al al, sana da şapkasını veriyorum bebek Sonic. Şapkası.
Bu kadar mı?
Pika'ya da versek aslında iyi olur. Pika sen de istersen botunu al. Botunu almak ister misin?
Pika pika no no pika.
Tamam peki, no dedi. No dediğine göre galiba konuşabiliyor. Tamam devam edelim. Gel bebek Sonic, devam edelim.
İnşallah bunu konuşturacağız değil mi Enes amca?
İnşallah inşallah yapacağız böyle bir şeyler. Kayboldu. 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 Hey bebek Sonic kayboldu. Bebek Sonic.
Nerede hani?
Kayboldu gitti. Ya of ya. Bebek Sonic gitti ya. Ulan arkadaşımız ne güzel. Yeni bir tane arkadaşımız olmuş. Hep senin yüzünden.
Ben yapıyorum oğlum, ben mi dedim gitti?
Senin yüzünden, senin yüzünden gitti.
Ula tam ya.
Tamam dur, bir şey, şimşek çarpıyor. Şimşek çarpıyor. Şimşek çarpıyor. Şimşek çarpıyor bebek Sonic. Etrafta bir yerde o zaman. Gitmemiş. He. O zaman gitmemiş bebek Sonic. Nerede?
Ne bileyim oğlum, şurada bir yerde.
Nerede nerede? Ben niye görmüyorum? Lan nerede? Hani? Aa, gördüm.
Pika pi pika.
Aa, buradaymış. Ya bebek Sonic, ben de kaçtı sandım.
Ula bana boşuna vurmuşsun bak burada.
Oo, bebek Sonic.
Pika pika Pikachu. Pika pika pi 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 Pikachu.
Oo, bebek Sonic çok iyi lan bu. Acayip iyi. Hadi oğlum saldır Pikachu. Sen vallahi kralsın ha. Bak bak ne yapıyor. Oy.
Abo dokunmayacak var ya, hepsini tekne bu.
Vallahi bak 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 bak. Oy oy. Ulan çok iyi be. Ben de keşke böyle olsam.
Ben de böyle olacağım ben de.
<laughs> Ben de. Al sana, al sana. Oh, biz de Pikachu'yuz. Al bakalım, al bakayım sana. Al sana, sen de Pikachu, biz de Pika.
Pika pi pika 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 Pikachu.
Anam. Oo.
Abo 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 abi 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 abo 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 zombi abiler var burada.
Tamam bir dakika Pikachu, sakin ol, her yeri yaktın. Çok elektriklisin ya. Acayip kıvılcımlısın ha.
Acık acı beni de öldürüyordu ya. Abo.
<laughs> Pikachu sakin ol. Dur bir dakika. Oo, bebek Sonic gel gel. Gel Pika. Pika gel Pika.
Pika pika pi Pikachu.
Oo, ulan var ya bu çok iyiymiş be.
Vana ya evin binin kıvılcım atıyor.
Vallahi çok havalı. Gel Pikachu, yürüyüşe bak. <laughs> Şu sandıkta. Aa, motor. Motor çıktı. Motor çıktı bebek Sonic.
Moto yaşasın.
Vallahi yaşasın. Hadi bebek Sonic. Başka bir şeyler belki daha var. Şu sandıkta var. Bir şey var mı? Yok. Of ya. Aa, şalter, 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 şalter. Aldım şalteri. Ne yapacağım ben bu şalteri?
Pika pi pika pika pika.
Aa, elektriği seziyor. Aha! Bebek Sonic.
Abo!
<laughs> Sakin ol, sakin ol.
Ulan ben ne aşağı düşeceğim oğlum?
Dur bir dakika. Burada bir şeyler var. Şuralara bakalım bebek Sonic. Oy, burada bir şeyler var. Kesin var. Şu an bütün sandıklara bak bebek Sonic. Bütün hepsine. Bütün hepsine.
Pika pi pikachu pika pi.
Aa, bebek Sonic biliyor mu acaba ya?
Pika pika pi.
Yapamıyor galiba. Olmadı.
Pika pi.
Ah be. Neyse. İyi tamam bebek Sonic. Bulalım biz sandıktan. Yapamadı Pikachu. Demek ki sandıktan bulmamız gerek. Hadi bebek Sonic yaparız biz. Aha buldum. Buldum, buldum, buldum. Da bakayım bir. 1469. Hemen yazalım 1469. Bir dakika. 1460. Ben mi ya? 1469. Bir dakika, tersi de olabilir. Hop. Hangisi acaba?
Ana amca o zaman o değil.
Demek ki o değil bebek Sonic.
Ana amca aa bak bunları buldum.
Ne oldu? Hey Pikachu.
Pika pi pika pi.
Ne oldu acaba? Pikachu ne oldu? Söylesene.
Pika pi pika pikachu.
Ne oldu bebek Sonic acaba ya? Yapamadı diye herhalde, kapıyı açamadı diye. Biz açalım gel onun yerine.
Ne çatça söylesene.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Açalım hadi, bak üzülüyor.
Ana amca bunu da.
Tamam bunu. Aa yo, bu yok. 6 6 9 3. Bir dakika, 6 9 3 2 1. Acaba ne bebek Sonic? Ya da 6 9 nasıl başlıyor?
Ana amca bunun başlama şeklini bulmalıyız.
Evet. Bunun başlama şeklini bulmalıyız.
Ana amca buldum diyeninde.
Tamam. Şimdi ne yapacağız? 1 3 6 9. Tamam benim dediğim gibi. 1 bir dakika, 1 3 6 9 olmuyor. 1 3 96. Sen dener misin Pika Pika? 13 69 13 69.
Pika pi pikachu. Pika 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 pikachu.
Anam açtı la. Oo. Bunlar acayip iyi bebek Sonic. Al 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 lan al, bunları da al bebek Sonic. Şunları da ben bu ençlik Apple'ı çömerim buna valla. Oy sete bak. Ulan bebek Sonic setimize gel. Acayip iyi şeyler bulduk. Gel geri dönelim, şu arabayı alalım. Oy elmas motoru çıktı. Çok iyi.
Ben nasıl oldum?
İğrenç oldum bebek Sonic bu arada.
Nasıl ya? Koca olmadı mı ya?
<laughs> Olmadı valla. Bendeki nasıl?
Sendeki çok iyi ya.
Ama valla. Bir dakika, Pika Pikachu. Pikachu.
Pikachu. Be kızım kaldık burada, geçmiş olsun. Artık bizi dolandırdı yeni arkadaşımız.
Ne diyorsun ya?
Dolandırdı yok işte, bak gitti.
Hey! Lan bizi bıraktın! Bizi!
Bizi al, bizi al Pikachu. Biz onu unuttuk.
Pika pi pika pika.
Aa, pardon pardon. Biz gelmeyi unuttuk çünkü. O sırada kıyafetlerimize bakıyorduk hangisi şekil diye. Ben buradan uça uça giderim. Bebek Sonic gel hadi. Geri dönelim. Şu an arabayı tamir edecek bütün her şeyimiz var. Tekerleğimiz var. Sonra şeyimiz kaldıracımız var. Sonra şeyimiz var. Bu çevirmemiz de var. Hepsi var. Koşun. İşte geldik arabaya. Burada. Sen nereden biliyorsun bizim arabanın burada olduğunu?
Pika pi pika.
Ulan bu her şeyi biliyor. Neyse dur bakalım. Şunu koyalım şöyle. Hoppala tamamdır. Şimdi Pikachu bunu sen yapman gerek galiba.
Pika pi pikachu.
Ana vallahi yapıyor. Al al sen yap. Ben yapamadım.
Ne oğlum bu adam her şeyi yapıyor ya, bize bir şey kalmadı.
Vallahi baksana her şeyi biliyor. Bizden iyi akıllı. Bizden ikimizden de akıllı.
Bence de ya, benden akıllı bu.
Benden de akıllı. Aha bak bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyor acaba? Kanıp çene yapıyor, modifiye ediyor herhalde arabayı.
Galiba iyi havalı oluyor arabamız. Ben de benzin koyayım bari o sırada. Şöyle benzin. Oh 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 ye ye iç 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 aslanım benim. İç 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 iç. Şunları şöyle oh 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 tamam oldu.
Pika pi pikachu.
Aa hazır. Ben süreyim. Senin boyun yetmez Pikachu buna. Ben süreyim. Hatta sen sür. Hatta Pikachu sürsün. Doğru lan. Ben Pikachu sen sür. Ama bunu kimseye söyleme, tamam mı senin sürdüğünü?
Pika pi pika.
Tamam. İyi oturdum ben arkaya. Bir dakika bir dakika. He oturdum şu an daha rahatım. Basın gaza, yavaş sürün tamam mı çocuklar?
Boş boş Pikachu. Boş boş alacağım korkutalım. Pika pi Pikachu.
Ulan yapmayın yapmayın. Ya, korkutmayın çocuklar. Dümdüz gidin. Pikachu düzgün düzgün git. Düzgün git Pikachu.
Pika. Huhu. Bu ne alacağım amca? <laughs> Nasıl arkadaşı senin mi?
Ulan yavaş gidin bak, korkuyorum ben böyle şeylerden he. Düzgün gidin. İleride buraya geçtik zaten. Düzgün gidin, yürüyün gidelim. Çocuklar bakın buraya gelmedik hiç. Bak şurada bir yer var, oraya durun.
Pika pi pika.
Tamam. Burada duracağız galiba. Tamam durduk. Aha sandık. Aha hammer. Tamam. Aa buraya ilk başladığımız yer bebek Sonic. Kapanmış aşağısı.
Aa, aa!
Lan buraya bizim ilk başladığımız yer. Arkadaşlar bundan önceki videoyu izlemediyseniz orası. Hatırlar mısın bilmiyorum. Burada gizli bir yer vardı.
Enes amca böyle bir şey buldum.
Anahtar. Tamam. Anahtarla ne yapacağız ki? Ne yapacağız Pikachu anahtarla?
Pika pi pika.
Tamam al sana atıyorum anahtarı. Hadi bakalım bebek Sonic gidiyoruz yine. Dikkat bebek Sonic bak dikkatli kullanın.
Pika pi Pikachu.
Ne yapacağız? Başka bir şey. He bunu da mı atayım? Al. Tamam başka bir şey çıkmadı valla.
Pika pi pika.
Aa, bir şeyler yapıyor bebek Sonic. Geçil bir yapsın. Ne yaptığını bilmiyorum. Bir şeyler yapıyor şu an büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle Enes amca. Ne yaptığını ben de anlamadım.
Ne yapıyor acaba? Allah Allah garip bir şeyler yapıyor.
Pika pi pika.
Aa, galiba bir şeylerini değiştirdi. İyi, güzel olur valla. Ön kaldırmayın tamam bebek Sonic.
Ben yapmıyorum, o yapıyor. <laughs>
Tamam hadi yapmayın. Bin. Bin sür. Sür bakalım gidelim yürü. Şuradan şöyle bu sefer üste doğru oturdum. Bu sefer daha rahat galiba burası. Tamam daha güzel. Burada ne yapacağız?
Buralardan geçiyoruz. Buraları zaten yapmıştık Enes amca.
Aa hatırladım lan orayı. Orayı falan hatırlıyorum ben. Devam et Pikachu, biz buraları hatırlıyoruz. Yo! Lan düzgün sür şunu.
Pika pika pika. Pikachu ula var ya. <laughs> Ula çok komik adamsın.
Buraları geç, buraları yaptık biz Pikachu bundan önceki. Şu mağaraya falan girdik. O bölümü izlemediyseniz arkadaşlar izleyin. Biz şu an oralara girmeyeceğiz. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu bölümün devamını istiyorsanız bu videoya tekrardan 4000 like atın. 5000 like'tı geçen. Buna da 4000 like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yanlış çıkmadı lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Biz kaçıyoruz. Bay bay.